Bubbleworks. Bir podcast üretimi. Selamlar herkese. Haftanın son 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldiniz. Tarih 27 Ocak. Hadi haberlerimize başlayalım. NASA ve DARPA 2027 yılına kadar bir nükleer roket motoru geliştirip uzayda test etmek konusunda anlaştıklarını duyurdu. NASA nükleer enerjiyi uzayda kullanmak adına adımlar atarken bu konuda Amerikan ordusu tarafından kullanılmak üzere yeni teknolojiler üretmekte sorumlu DARPA yani Savunma İleri Araştırma Projeleri Ajansı ile birlikte hareket ederek uzaya ulaşma sürecinde nükleer roket motoru kullanarak kimyasal yakıtları rokete oranla daha yüksek bir performans elde etmeyi hedefliyor. Bu tarz bir roket motoru ilk insanlı Mars görevi için gereken yolculuk süresini çok büyük ölçekte azaltma potansiyelini ortaya koyuyor kalmanın rakibi konumunda yer alan bir tasarım aracı olarak hizmet veren Kitli, A serisi yatırım turuna 11.6 milyon dolar yatırım aldı. Kitli ile birlikte logo, etiket, tişört, poster, kart veya sosyal medya içerikleri için tasarımlar oluşturulabilmekte. Yatırım ile alakalı konuşan Kitli kurucu ortağı ve CEO'su Nicholas Heyman, ilerleyen dönemlerde yapay zeka ve makine öğrenimi ile ilgili çalışmalarını artıracaklarını belirtti uzun süredir tartışma konusu olan skuterlar hakkında İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyon Merkezi tarafından yapılan toplantıda Link, Atlagit ve Hey Scooter adlı 3 skuter firması kendi istekleriyle çekilme kararı aldı. Firmalar hakkında verilen karara göre 8234 skuter artık İstanbul'da hizmet vermeyecek. Toplantıda Link firması kişisel verileri koruma kanunu tarafından verilen karara uymak için çekilme kararı aldığını açıkladı. Atlagit ve Hey Scooter firmaları ise tedarik zincirlerinde yaşadıkları sorunlar nedeniyle piyasadan çekildiklerini belirtti. Twitter'da dahil olmak üzere teknoloji şirketleri Hindistan hükümetinin başkanı Rarendra Modi'yi eleştiren bir BBC belgeselini sansürlüyor. Twitter ve YouTube Modi'nin Hindistan'ın 2002'de ölümcül Gujarat isyanlarına karıştığı iddialarını araştıran The Modi Questions'ı yerel olarak engelledi. Konuyla alakalı bir tweet atan Musk, sansürleme kararından haberi bile olmadığı iddia etti. Musk tweette ilk kez duyuyorum. Tesla ve SpaceX'i çalıştırmaya devam ederken dünya çapında Twitter'ın her yönünü bir gecede düzeltme mümkün değil açıklamasında bulundu. Evet 5 dakikada teknoloji gündemde bu haftanın da sonuna geliyoruz. Umarım hafta sonu bol bol dinlenirsin. Pazartesi günü görüşünceye dek kendine çok iyi bak. Bubbleworks bir podcast üretimi.